قال رسولنا الكريم: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش.
İstanbul'un fethiyle ilgili hadis rivayeti doğru mu? Yani İstanbul'u fetheden ne güzel komutan hadisi. Yani bazıları senedini tan ediyorlar, eleştiriyorlar. Bazıları hasendir, sahihtir diyorlar. Allah subhanahu ve teala en doğrusunu bilendir. Ama İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'tir algısı olunca bu hata oluyor. İstanbul'un fethi hangi fethi? bin dört yüz elli üçte Fatih'in yaptığı fetih mi? Yoksa kıyamete yakın İstanbul'dan çıkan bir orduyla Şam'dan gelen büyük ordunun, Mehdi'nin ordusunun Anadolu topraklarında birleşerek tekrar bu toprakları geri ele geçiriverdiği fetih mi? Onu Allah bilir. Bunlar da hadislerde sabittir.